Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Ayhatun ile Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Sizin için kahvemi içtim. Sonbahar mevsiminde, yani önümüzdeki 3 aylık dönemde sizleri neler bekliyor ona bakacağız. Ve kapatmadan önce fincanı, hayatınızın bundan sonra kalan kısmının kolaylık, neşe, bolluk, bereket, huzur, mutluluk ve zenginlik içinde geçmesine niyet ederek fincanı kapattım. Siz de fincana odaklanın, dileklerinizi dileyin, niyetlerinizi edin. Evet, fincanı açıyorum. Size de şöyle bir gösterdikten sonra yorumlamaya geçiyorum. Bazı konuları askıya almış olabilirsin. Bu yüzden de fırsatları kaçırıyor olabilirsin. Hızlı bir şekilde harekete geçmen gerekiyor sevgili oğlaklar. Artık bir döngünün sonuna gelmişsin. Artık hayatımda bir şeyler değişsin diyorsan eğer, net olma vakti gelmiş senin için. Kendi sınırlarını tekrar belirlemen ve yeni versiyona geçiş yapman gerekiyor. Şurada zihnin bu sıralar çok olumsuzluğa odaklanmış görünüyor. Çıkış yolu arıyorsun ancak sürekli engeller gözüne çarpıyor. Bu durumu atlatacaksın. Evet, yolun açık gördüğünüz gibi, önü açık yolun, engel yok. Ama ilk önce bu durum sanki hiç geçmeyecekmiş gibi gelen o inancını bir kenara bırakman gerekiyor ve tam olarak o zaman hayatında istediğin her şey hızlanacak. Ve hayatında artık yeni başlangıçlar zamanına gireceksin. Yeni bir döneme adım atıyorsun. Özellikle hayatında sorun yaratan insanlar artık hayatından tamamıyla çıkıyor. İnsan kaynaklı düşmanlıklar, sorunlar ve negatif enerjiler artık sana zarar veremeyecek, feraha çıkıyorsun. Aşkla ilgili hayatında özellikle çözülmeyecek bir sonuca varmayacak dediğin olaylar var ve tekrarlanan döngüler de artık sona erecek. Beklediğin barışma, kavuşma, çözümler veya yepyeni bir aşk seni bekliyor. Evet, şu karşıda kendinizi biraz tedirgin, endişeli hissedebilir, yeni adımlar atarken korkar halde bulabilirsiniz kendinizi. Biraz yorgun, yaralı, her an pes edecek gibi hissediyor da olabilirsiniz. Büyük adımlar, riskli işlerden önce geçmiş deneyimleri hatırlamakta fayda var. Zaten tam da bu yüzden yoğurdu üfleyerek <laughs> yiyor gibi hareket ediyorsunuz. Diğer yandan bazılarınız için de uzun zamandır verdiği tavizleri görüp sınır çizmeye başlayanlar olacak içinizde. Önemli olan genişlemeyi seçmek. Ancak bunu yaparken de ne çok korkak olacaksınız ne de çok cesur.
Şimdi yorgunsunuz biliyorum ama bu son basamak. Bunu da aşarsanız inanın istediğiniz her şeye sahip olacaksınız. Yani mücadeleye devam diyor telveler sizin için. Evet, derin ve yorgun bir sürecin ardından güneş sizin için yeniden doğmaya başlayacak. Yaşama dair umutlarınız, heveslerinizin yükseleceği yeni yolların ve heyecanların başlayacağı güzel bir döneme giriyorsun sevgili Oğlak. Hayatında vadesi dolan, hizmeti biten, seni yoran konular varsa salıver gitsin. Hakkın olanı almaya ve adaleti yaşamaya başlayacaksın. Önemli kararlar ve konuşmalar eşiğinde hayallerine giden yollar açılıyor. Bakın yollarınız gayet açık. Seni mutlu eden konulara odaklanman gerekiyor. Hedeflerini hatırla ve kendine iyi gelen şeyleri yapmak üzere harekete geçmelisin. Evet, mücadele verdiğiniz durumlarında meyvesini toplayacağınız bir döneme giriş yapıyorsunuz. Bu genelde Eylül ayında mücadele veriyorsanız bir ay sonra gerçekleşecek. Ya da Ekim'de mücadele veriyorsanız bir ay sonra. Bu bir aşk olabilir, iş, eğitim durumu olabilir. Ektiğiniz tohumların büyüdüğüne şahit olacaksınız. Başarı sizinle, bir beraberlik, toplu bir alan görüyorum. Çevrenizle, ailenizle daha sık vakit geçirme durumlarınız var. Eğer bir ilişkiniz varsa yüzükle sonuçlanabilir. Ciddi adımlar atacak olabilirsiniz. Tutkulu bir buluşmada sizi bekliyor diyebilirim. Tabak süzülürken söylemedikçe yapmayan, sitem etmedikçe kalkmayan, öfkelenmedikçe de sana saygı göstermeyen insanlar toksiktir. Önce seni delirtir, sonra sorunun sende olduğunu seni inandırmaya çalışır. Bunun farkında olmalısın. Bu toksik kişilerden uzak durman gerekiyor. Artık mesafemi koyarsın, hayatından mı çıkartırsın? Bakalım tabakta seni neler bekliyor sevgili Oğlak. Kalabalık ortamlarda keyifli vakitler geçireceğiniz bir ortam görüyorum. Kendinizi daha iyi ifade ettiğinize şahit olacaksınız. Gelen fırsatları değerlendirdiğiniz, ışığınızın parladığı bir süreç. Övülmeyi seven, ilgi aşığı birinin de size karşı duygularını gösterdiğini görebilirsiniz. Size kendinin değiştiğini ifade ederek gelebilir bu kişi. Arada beklemediğiniz bir heyecan durumu oluşabilir. Kimsenin lafını önemsemeden çok yeni bir atılım gerçekleştiriyorsunuz burada. Bu yeni adımın hayallerinize giden yolda büyük bir etkisi olacak. Hayalleriniz konusunda bir boşluğa düştüğünüzü düşünüyorsanız eğer, her şey sizin için tecrübeli olmalı diyor buradaki telveler. Olumlu ya da olumsuz olsa da size bir şey öğrettiyse kabul edip öyle devam etmelisiniz. Geleceğe dair de olumlu bakmalısınız.
Evet, biraz karışık gibi gözükse de bu semboller geçmişte bir ilişki yaşamışsınız ve ani bir karar almışsınız. Her şey değişip dönüşmüş. Beklemediğiniz anda kopuşlar olmuş, ayrılıklar olmuş. Ama bu ayrılığı yapmanız, yaşamanız gerekiyormuş ki bu kopuş size bir şeyler öğretmek için olduğunu düşünün. Şu anki süreçte iyileşme sürecine girdiğinizi söyleyebilirim. Aradaki bağların şifalanacağını, eskiden daha iyi olabileceğini de söylemek mümkün. Karşılıklı olarak duygularınızı ifade edeceksiniz. Aradaki sorunlar çözülecek. Mesafe varsa kapanacak. Bu ilişki süreci devam edecek gibi görünüyor burada. Evet, eski bir partner tekrar gündeminize gelebilir. Bu insan eğer sizden sonra hayatına birini dahil ettiyse çok büyük sıkıntı yaşamış. Tercih ettikleri de onu pişman etmiş. Sizden sonra gerçekten büyük bir acı çekmiş olabilir. Şu anda da bu ilişkiyi daha da sahiplenmek için yola çıkmış geliyor. Artık kabul edip etmemek size kalmış. Eskisinden farklı gelmek istiyorum diyor sanki. İkinci bir şans isteyecek sizden. Tabak sanki hep ilişkiler üzerine çıktı. Yani burada daha çok insan ilişkileriyle sınanmış görüyorum. Tam olarak çözemediğiniz, sizi sürekli olarak şüpheyle baş başa bırakan biri geride bırakmış görünüyorsunuz. Öyle birini. Çevrenizde sadece mutlu günlerinizle yanınızda olan dost görünümlü düşmanlar var. Bu kişiler iyi niyetli değil. Arkadaşlık ilişkilerinizi gözden geçirip temizlik yapmanız gerekiyor. Fincanda da çıktı bu. Asıl kişi bu insanları hayatınızdan çıkardıktan sonra gelecek. Gelecek olan bu kişi size çok şey öğretecek gözüküyor. Beraber yol alacaksınız. Daha öncesinde size iyi geldiğini sandığınız insanın aslında hayatınızı alt üst eden şey olduğunu da farkına varacaksınız. Yani özetle çevre temizliğinden sonra hayatınıza çok başka devam edeceksiniz. Güzel haberler yolda. Ne diyelim, her şey eskisinden daha güzel olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın demeden önce abone olursanız bana küçük bir destek vermiş olursunuz. Bir sonraki fallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.